Üniversiteli mucitler bugün İstanbul'da bir araya geldi. Herkes şaşırtan projelerini tanıttı. Yaratıcılığını, sınırlarını zorlayan projeler arasında yok yok. Mars'ta astronotlar için geliştirilen araç da var. Misina'dan yapılan yapay kasta.
Duygu turizmi, daha dayanıklı kurşun geçirmez cam, Mars gezgini, hatta yapay kas. Hepsi Ar-Ge İnovasyon Zirvesi'nde. Türkiye'nin dört bir yanındaki üniversite öğrencileri, hocaları, yaratıcı fikirler İstanbul Kongre Merkezi'ndeki zirvede bir araya geldi. Her standta dikkat çeken bir proje var. Onlardan biri ultrasonik etkiyle oksit temizleme havuzu.
Geleneksel yöntemle tel yüzeyi temizleme bu şekilde yapılıyor. Kimyasal sıvının içerisinde teli bekleterek yapıyoruz. Bu süreci hızlandırmak için biz ultrasonik etki kullanıyoruz. Ultrasonik etkiyi, bakın ultrasonik sistemi çalıştırdığımda gözle görülür bir temizlik etkisi meydana getiriyor.
İşte kapalı böbrek ameliyatlarında kanamayı durduracak, dahası hastayı bir günde ayağa kaldıracak formül.
Elektrik sistemi kullanarak damarların yakılma sistemi. Kanamaya neden olacak damarları bulup teker teker elektriksel yöntem kullanılaraktan yakıyoruz.
Bir gün Mars'a gidersek diye yola çıkan öğrenciler astronotların eli ayağı olabilecek bu aracı geliştirdi.
Bu bir Mars gezgini.
Astronot yerine rover gidip o görevi yapıyor ya da örnek toplanıp örneklerin analizi yapılması gerekirse gene aynı şekilde rover yapıyor. Ya da gezegen yüzeyinin keşifleri kısmında da rover çalışıyor.
Ar-Ge zirvesinin en dikkat çeken icadı insan kasından daha güçlü olan yapay kas.
Defa burada sergiliyoruz. Akım verildiği takdirde elektrikle beraber, elektrik akımıyla beraber şurada göreceğiz. Yukarıya doğru harekete geçecek. Bakın şu anda geliyor. Bizim tabii ilk etapta istediğimiz uzuvlarını kullanamayan insanlarda bunu ürüne dönüştürebilmek. Giyilebilir protezler. Örneğin bir eldiven düşünün. İkinci bir deri gibi kolunuzu saracak. Bunu yapay kaslardan imal ettiğinizi düşünün.
Savunma sanayi için geliştirilen kurşun geçirmez cam da bir başka dikkat çeken ürün.
Bakın burada şoför bey belki mermiden kurtulacak ama büyük bir ihtimalle kaza ile şarampole yuvarlanacak, uçuruma yuvarlanacak. Halbuki burada gördüğünüz gibi görüntü kaybı Çok çok az.
Çok çok az. Ve turizmde yeni bir sayfa açacak duygu paylaşımı. Ziyaret edilen yerlerin ya da mekanların duygu puanları tek bir tıkla görülebilecek.
Bir kişi hüzünlüyse çevresinde hüzünlü bir ortamdan ziyade mutlu bir ortamda nerede olabilirim diye baktığı zaman mobil uygulamamız ona etrafındaki mutlu mekanları tavsiye edebilecek.
Ar-Ge İnovasyon Zirvesi yarın akşam son bulacak.